Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Deniz Yiğit Ahmet Şahin. Bugün sizlerle bilgisayara Audacity nasıl indirilir onu göstereceğiz. Hemen arkadaşlar Audacity indirmek istiyorsunuz. Hemen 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 abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hemen Google açıyoruz. Buraya arkadaşlar Audacity Audacity indir gezginler yazıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar önümüze ilk gelen şunu indiriyoruz. Bakın Audacity T R onu indirmiyoruz. w w w nokta gezginler. İşte bunu buradan Audacity indire basıyoruz. Buradan buna basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra kapatıyoruz. Ve arkadaşlar şimdi buraya şey gelecektir indirime. Evet, ben indirmiştim. O yüzden iptal ettim. Ve arkadaşlar hemen şu sekmeyi kapatıyoruz. Bir şey yok çünkü. Başka şimdi arkadaşlar inmesini bekliyoruz. İndikten sonra arkadaşlar hemen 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 açıyoruz Audacity'yi. Hadi in. Evet, indi. Şimdi buradan bu yani aç diyoruz hemen. Açtıktan sonra hemen evet arkadaşlar buraya evet diyoruz. Ve buradan hemen arkadaşlar tamam diyoruz. Benim bilgisayarım kasıyor. Çünkü arkadaşlar benim bir iki gigabayt. Buradan masaüstü simgesi oluştursun mu oluşturmasın mı onu ayarlıyor. Ve arkadaşlar son aşama burada. Ve kurun diyeceksiniz. Kuruluyor şu an. Hemen Google'u kapatıyoruz. Şu an kurul-, kurulmasını bekliyoruz. Siz kurulmasını izlerken hemen aşağı inip abone, abone ol ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an iki yüz görüntülemeye çok yaklaştık. Sizlerden isteğim iki yüz görüntülemeye hemen geçelim istiyorum. Evet, şu an bakın. Burada bir tane şey var. Bakın burada Audacity'nin bilgiler burada. Ve ileri diyoruz. Audacity yazılımı çalıştırsın. Hı, hayır, hayır arkadaşlar, bunu çalıştırmasın diyorsunuz. Ve arkadaşlar şu an Audacity'miz kuruldu. Hemen yenile diyoruz. Bir on on beş tane. Sonra arkadaşlar bilgisayarınızı tam kasmadığına emin olup arkadaşlar Audacity'yi çalıştırıyoruz. iki dakika nokta kırk saniye olmuş. Evet, şu an indi arkadaşlar. Bakın bunların ayarlamasını nasıl yapılır? Hemen arkadaşlar bakın burada nereden ses geleceğini ayarlıyor. Buradan kayıt kanalını seçiyor. Hangi nereden kayıt olsun diyor.
Buradan hoparlörler nereden duyulsun diyor. Ve arkadaşlar burada mikrofondan işte buradan burasını bilmem. Bakın burada hız diyor. Hızını ayarlayacaksınız siz. Bendeki buymuş. Şuna hizala diyor. Arkadaşlar Audacity ile yarın önemli bir video gelecek. Yarın galiba. Yok, bugün galiba akşam. Çok iyi bir video gelecek. Şarkılar nasıl yapılır onu göstereceğim. Hatta durun hemen şarkı şeyini de göstereyim. Hemen YouTube açıyoruz. YouTube'u açtıktan sonra arkadaşlar buradan durun düzenli diyelim ben. Yapıştır. Arkadaşlar yapıştır yok çünkü. Şimdi arkadaşlar ilk şuradan, evet, YouTube'umuzu açtık. Buradan hemen buradan arkadaşlar buradan istediğiniz şarkıyı açıyorsunuz. Hemen ben bir yapayım. Ondan sonra hemen gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen baktım. Arkadaşlar ben bilmiyordum normalde. Buraya arkadaşlar istediğiniz müziği yazıyorsunuz. Benimki şöyle. Şöyle hemen dur. Hemen şey yapacağım. Hmm, ne, hangi şeyi yapayım? Şöyle hmm, neydi ya? Adı neydi? Heh. Şöyle dar. Evet, benim istediğim şarkı buydu. Bunu alıyoruz. Buradan hemen
A terrifying power to those at sea.
arkadaşlar ben bir durdurdum. Direkten bir hemen kendisini atlasın.
A force that altered the course of Kötü bir yolculuk.
Evet, atladım. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yaptık. U R L'sini kopyala diyoruz. Hemen buradan arkadaşlar Google'a geliyoruz. Buradan YouTube M P üç YouTube M P üç M P üç yapıyoruz. M P üç dönüştürücüsüne tıklıyoruz. Ve buradan U R L'imizi kopyaladığımız sağ tık mouse'umuzdan sağ tıklayıp yapıştır kullanıyoruz. Sonra indir diyoruz arkadaşlar. İndiriliyor bakın. İn, yani istediğimiz şey buydu. Hemen indiriliyor. Hemen altı nokta bir megabayt istiyor. Hemen indirelim. Ve şu an ne oldu? Bu ne ya? Arkadaşlar buradan dosyayı indir diyoruz. Ve dosyayı indiriyor. Dosyayı indirdikten sonra arkadaşlar hemen Bakın şu an bakın istediğim şarkı burada. Bakın.
Yolculuk mu?
Burada. Ve indi. Aç diyoruz. Sonra arkadaşlar buradan sekmeden çıkıyoruz.
Kötü bir yolculuk mu?
Ve arkadaşlar şu an indi.
Tüm bu şehir zaten kötü bir yolculuktan ibaret.
Hemen durduralım. Audacity'ye geliyoruz. Kaç dakika oldu onu da bakayım. Buradan seç diyoruz. Yok. Düzenle diyoruz. Durun. Hemen yapayım. Düzenle diyoruz. Ve buradan buradan neyi seçeceğiz? Dur bakalım. Arkadaşlar hemen buradan bir bakayım hemen ben. Bakayım. Arkadaşlar ben de bilmiyordum. YouTube'dan bakmaya çalıştım. Şimdi hemen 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 ben öğrenip geleyim. Arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar buldum. Dosyaya gelip buradan içe aktar. Ses diyoruz. Ve buradan arkadaşlar kitaplıklar, müzikler diyoruz. Buradan arkadaşlar demin indirdiğimiz şarkıyı bulma, bulmaya çalışacağız şimdi. Hemen nerede bakalım indirdiğimiz şarkı. Şöyle şarkımız nerede bizim? Müziklere giriyorum. Hemen arkadaşlar ben şarkımızı ekleyelim hemen. Şarkıyı nerede bizim şarkımız? Evet burada. Buradan buna mı basacağız? Durun. Hemen durun. Şuradan şöyle bas. Hemen arkadaşlar şuraya aramama ya da dur. Bilgisayara geliyoruz. Nerede bu? Arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Müziklerde yok. İndirilenlerde yok. Videolarda yok yine arkadaşlar. İndirilenlerde yine yok aynı şekilde. Hemen ben bulayım. Masaüstü. Bunu masa üstüne atmamız lazım. Masa üstüne atmamız için de onu bulmamız lazım. Hemen bizim indirdiğimiz şeyi bulmamız lazım. Nerede arkadaşlar bu? Arkadaşlar ben hemen bulayım geleyim. Arkadaşlar ben sonunu bulmadım. Ama arkadaşlar şöyle bulmuş gibi yaptım. Buradan Google'a girip indirilenler kısmından indir, indirdiğimiz şeyi buradan bulma hemen bulalım. Heh, burada. Bunu klasörde göster diyelim. Ve arkadaşlar masa üstüne gitti. Ve arkadaşlar buradan hangisine Steam şifreye atalım? Yok. Hemen nereye nereye atalım? Mustafa yok arkadaşlar. Heh, videolar kısmında olmuyor. Arkadaşlar ben hemen yapayım bunu.
Evet arkadaşlar, hemen geldim. Yine aynı şekilde içe aktar, ses diyoruz ve buradan indirilenler kısmından masa üstüne gelip, yok kitaplıklara gelip indirilenler neredeyse onu bulmaya çalışıyoruz. İşte buradan Yiğit Alp çok zor diyoruz. Ve arkadaşlar şu an yapılıyor. Ve oldu. Hemen şunu kısaltalım. Ve şimdi bunu dinle diyelim.
Kötü bir yolculuk mu? Tüm bu şehir zaten kötü bir yolculuktan ibaret.
Arkadaşlar duyuyor musunuz ben bilmiyorum. Bakın. Aynı şekilde
Kötü bir yolculuk.
duyuluyor.